Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir Milletvekili Metin İlhan 24 Temmuz Basın Bayramı mesajında yazılı ve görsel basına, basın emekçilerine karşı yasaklamalarla yapılan yıldırma politikalarının, haksız ve hukuksuz yargılamalara yönelik uygulamaların önünü kesmek ve dur demek için her yıl 24 Temmuz Basın Bayramı olarak kutlanmaktadır. İster dünyada ister Türkiye'de olsun gündeme ilişkin haberleri an be an halka aktaran, en net, doğru ve şeffaf bir şekilde gelişmelerden haberdar eden basın emekçilerinin her koşulda ortaya koydukları emekleri apaçık ortada olan bir gerçektir. Basın emekçileri, demokrasinin en başat öğeleri arasında yer alan yansız, objektif ve doğru haberciliği ortaya koyarak belli ilkeler ve etik değerler çerçevesinde halkın gerçeği görmesi için hayatlarını riske atacak özveriler göstererek görevlerini ifa etmektedirler. Haberin kaynağına ulaşarak bilgi kirliliğinin oluşmasını önlemek adına özel hayata ve değerlere karşı saygılı, ölçülü bir tutum sergileyerek gereken dikkat ve özeni gösteren basın emekçilerine karşı yapılan sansür, kısıtlama ve yasaklamalar demokrasinin temel ilkeleri ile örtüşmemektedir. Bu düşüncelerle fikir hürriyetine getirilmek istenen kısıtlayıcı yaptırımların ve baskıların hiçbir zaman bir karşılık bulmayacağına ve sözde çabaların boşa olduğunu belirtiyor, içi boş uygulamalarla demokrasiden uzak anlayışın bir yerinin ve kabulünün olamayacağını ifade ederek basın emekçilerinin bayramını kutluyorum.